Birlikte arkadaşımla buradaki parkuru bitirmeye çalışacağız. Yani Squid Game gibi düşünün böyle.
Squid Game'de cam köprüsü. Zaten o arkadaşlar.
Oo, öldük bile be. Neyse gidelim. Mesela da yanımda.
Evet arkadaşlar, bir tanıyarsınız. Aslında biraz hızlı giderseniz bir köprü koymadan da geçebilirsiniz.
Yani ben burada azıcık iyiydim.
Evet arkadaşlar, benim tabletimin şarjı olmadığı için maalesef ki ben oynayamadım. Oynayamadım arkadaşlar.
Uy, çocuk yüzünden.
Daha tam da para vardı ya.
Arkadaşlar dur ben hemen buradan bir şey alayım.
Ay, paran azaldı. Bu arada arkadaşlar bunlar parayla alınıyor. Beytullah bu oyunu önceden oynamıştı. O yüzden parası var ondan.
Hep bütün arkadaşlarım da girmiştim. Benim binada böyle arkadaşlarım var.
Ben dahil. Komşularımızın oldu.
O Emirhan beni düşüyordu.
Ay.
Yanımda bir tane arkadaşım da var.
Elmas al, elmas. Hemen zıpla. Neyse bu zaten doğruyor.
Elmas da parayı veriyor zaten. Ve kazandık.
2500'lü ve 2820 oldu arkadaşlar.
İki paraları da almak istiyorum ama neyse.
Arkadaşlar bizden önce davranıyorlar ya.
Evet.
Arkadaşlar keşke ben de oynayabilsem ama maalesef şarjım yok. Elmas gelmiş. Koş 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 koş.
Uy, çocuk düşürdü beni.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşı demiş ki Beytullah kırmızı yere geldim demiş. Yani o kırmızı olan yerler var ya, oralara gelmiş. Ya.
Arkadaşlar çok zor ya. Böyle hani kıyık yerlerde birileri geçtiği zaman ben de oradayım. Ona böyle hemen geçiyor. Ben de yani düşüyorum onlar yüzünden.
Arkadaşlar onun arkadaşı da bitirmiş. O evi başka yerde olduğu için aynı binadayız ama şu anda evde. Yani kendi evinde.
Yani en altta.
Aynen o birinci katta, biz dördüncü kattayız. Yani çatı katı.
Yani en ama en üstteki yerdeyiz.
Oh my god.
Ve yendim.
Cimon gazetesi yani
Emirhan'ın nerede olduğunu bilmiyorum.
Emirhan oyunu bitirmiş ve herhalde yeni baştan başladı.
Galiba bilmiyorum nerede olduğunu. Görüp görmedim.
Bu arada arkadaşlar oyunun adı ben de bilmiyorum.
Yani bitti.
Beytullah diye sordum. Ama o da herhalde bilmiyor. Ha, o kız ismi.
Çünkü bilmiyorum buradaki oyunu ben görmüştüm.
Diyor ki Beytullah benimkisi herhalde bitti diyor.
Ya,
Sansürlenmiş arkadaşlar. Karışmış. Hı.
neyse arkadaşlar.
Mini
Hop. Benimkisi de bitecek ve kendime çok çok güzel şeyler alacağım.
Arkadaşlar bir yandan da arkadaşımıza bakıyoruz. Yazdığı şeyleri bir yandan da oynuyor. Daha doğrusu Beytullah oynuyor, ben mesajlara bakıyorum. Bu arada arkadaşlar Beytullah'ın klavyesi çok güzel. Galatasaraylı olduğu için ona Galatasaraylı bir tane yaptım. Göstermek ister misin? Tam da önce. Arkadaşlar bakın klavyemize ben yaptım. Icardi var arkadaşlar.
Arkadaşlar. Mesela gitmiş gizlice benim tabletimden bir şeyler kaçırmış. Ya böyle bir şey olur mu? Görmemiştim, gitmiş bana söylemiş. Ya ben dedim niye kaçırdınız siz? Dedim.
Arkadaşlar yani video çekmek için. Burada arkadaşlar video çok komik. İzlemeyenler varsa hemen bundan bir önceki videoya bakabilir.
Hatta ilk önce bunu izleyin, sonra geçin bütün videolarımı da izleyip abone olmayı unutmayın.
Like atın, like atın, like atın. Like, like, like.
Oo, hadi gidelim. Hadi bakalım gidelim.
Elmas var, koş. Çocuk yakalamasın. Çocuk da vallahi hemen halısı aldı, koştu. Hile yapıyor arkadaşlar çocuk inşallah öyle. Ve çok koş.
Anlayanlar yolunda, bırakmasın sonunda.
Çocuk olsun yanında.
Hadi bakalım gece geçelim.
Arkadaşlar çocuklar.
Son bir tane daha oynayacak derken öldük.
Arkadaşlar bir tek ya.
Hadi arkadaşlar gidelim.
Arkadaşlar son bir kere daha o hazine kutusunu alırsak video bitecek.
Ben arkadaşlar şunu almak istiyorum da param yetmiyor.
Güç topu. Ya arkadaşlar kusura bakmayın yani benim kardeşim azıcık yaramaz da ve küçük. Daha bir yaşında bir.
Şuradaki parayı almadan gitmem. Bıktım. Harbi bıktım he. Şuraya artık gitmek istiyorum. Bıktım. Şöyle gideyim bir geçeyim. Yeter bana yeter.
Ay.
Emi hani gördünüz galiba. Elmas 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 alma.
Arkadaşlar elmas, elmas, elmas. Burada eğer elmas alırsan %100 geçersin, oyun biter.
Dur. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Durun. Bunu da alamadık. Herkese görüşürüz. Bizim videolarımızı
Dur Emirhan'a söyleyelim gelsin arkadaşlar.
izlemeyi, like atmayı, yorum atmayı da unutmayın.
Durun arkadaşlar, arkadaşımız da gelsin. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla başka yere şey yaptık. Hoşça kalın. Bir dakika ya. Şifreni girmen lazım. Aa.